Yıktılar. Buse Özdemir teşekkür ederim. Yıktılar. İran'a sevgiler.
Selamun aleyküm kardeş.
Selam kardeşlik, ne yapıyorsun ya?
İyi, sen ne yapıyorsun canım kardeş?
İyi kankam çok şükür. Az önce Ramazan'a güzel bir ayar çektik. Allah'a şükürler olsun.
Ramazan kim?
Ramazan var ya şey komiklik yapıyor böyle.
He.
Tam yeniliyorduk son anda vallahi pusu attı biri geldi attı gitti vallahi Allah razı olsun.
Vallahi hadi arkadaşlar o zaman çift tıklayalım. Bugün yenelim bari Batuhan'ı ya bizimkiler.
Bol bol çift tıklayalım.
Karşı taraf güçlü var.
Bugün iki PK'yı da kazanarak başladım. Üçüncü de kazanmak istiyorum.
Hadi chat bakalım iyi olan kazansın Batuhan kardeş.
Allah Allah bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Arkadaşlar herkes çift tıklasın böyle.
Teşekkür ederim.
Çok memnun olurum. Canlarım benim. Herkes çift tıklasın böyle. Kelebek burada mısın?
Arkadaşlar birer iki bir falan atarsak ismini bilir.
Buradaysan çıkma. Tıklayın chat tıklayın.
Selamlar. Nihle'nin fake hesabı. Seni yırtar.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben
Ya bir gün böyle birisi çıkar mı benim kocam dese böyle ekran karşısında ne güzel olur ya.
<laughs>
<laughs> Yani Merve orada mı? Yine baş... Yani.
Kanka Nurayda Abbas teşekkür ederiz. Kanka o makarna hazırlıyordu. Şimdi bir lavaboya kadar gitti burada.
Arkadaşlar Merve gelene kadar yenelim hadi hadi. Bak Merve gelirse bunlar çok güçlü olacak.
Vallahi yenelim ya.
Chat iki katı. Arkadaşlar dört tane gül lazım. Herkes gül atsın.
Dört tane gül lazım arkadaşlar.
Herkes gül atsın.
Dört farklı kişiden gül.
Hadi yayını yeni açtık. İlk PK'mız. Dört gül lazım hadi.
Dört.
Chat. Herkes gül atsın. Bulut, Dilo teşekkürler. Herkes gül atsın.
Teşekkürler Nurhayda Abbas.
Elif teşekkürler. Zeynep teşekkürler.
Nurhayda Abbas'a teşekkür ederim.
Tamam bekleyin. İpek teşekkür ederim.
Bizim üç tane var daha.
İpek.
Üç tane lazım. Gene teşekkürler. Türker kardeşim teşekkürler.
Dişlerini neyle fırçalıyorsun?
Bir tane.
İpana. <laughs>
Merve teşekkürler.
Arkadaşlar. Oğlum benim bağlantım mı donuyor? Ne oluyor bu yayın ya? Chat iki katı.
60 saniye çarpı 2 başladı.
Şimdi. Şimdi kelebek, Dılo.
Şu an iki katındayız. Ne atarsanız iki katı. Eyvah.
Abi görevde harikasın görevi var. Dayı, dayı neredesin dayı?
Tuğba Queen geldi.
Hoş geldin. Baran dayım.
Eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Dayıcım, dayıcım bir gerekeni yap ya.
Tuğba Queen geldi kanka geçmiş olsun. Tuğba Queen geldi kanka geçmiş olsun.
Dilan, Kelebek neredesiniz? Hadi bir ilk PK'mız ya.
Uzun zaman sonra.
İlk PK'da da yenilmeyek ya.
Merve teşekkürler.
Asel teşekkür ederim.
Tuğba hoş geldin.
Dilan bas, Dilan bas, Dilan bas, Dilan bas, Dilan verme, Dilan verme.
Oo nasıl girdi? Arkadaşlar 30 saniye çarpı 2'deyiz hala.
Aynen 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 aynen. Dilan vermeyek.
Yapmayın abi.
Bak iki katını da değerlendirelim iki katını.
C teşekkürler.
Ne varsa burada atalım.
20 saniye var, çarpı 2'deyiz. Abi yapma ya. Ya yapma işte ya.
<laughs>
Tuğba geldi.
Batuhan kardeşim. <laughs> Dilan, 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 Dilan. Lan hiç beklemiyordum yemin ederim. Sıralama 42'ye girdik.
Tuğba teşekkürler.
Evet, herkes Dilan yazsın ya.
Tuğba teşekkür ediyorum. Arkadaşlar belki eldiven meldiven bir şey gelirse.
Kanka hiç şey yapma, ben de beklemiyordum yemin ederim.
Ceren hoş geldin.
<laughs>
Ben de beklemedim kanka. Bana gıcık oldu herhalde biri.
Ya kanka devamlı gelen birisi zaten. O da bizden, bizim aileden. Bizim aileden Dilan.
Olsun.
Arkadaşlar <clears throat> bas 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 chat tıkla chat tıkla.
Arkadaşlar bol bol tıklayalım. Ne olacağı belli olmaz az önce.
Dilan can ya, Allah razı olsun. Birim milyonsun cano.
TDG geldi.
Bazen sürprizlere gelebilirim ama keşke bir böyle bir haber versen, hani bir söylesen, biz de bir görsek böyle birden olunca, ama böyle daha tadı çıkıyor tabii.
Kutu attı bize.
İnsanın haberi olunca olmuyor. Batuhan'cığım nerede sizinkiler Batuhan'cığım?
Kanka nasip değilmiş. Ne yapalım? Kimseyi zorlamak istemiyorum şimdi. Şey yaparak.
Merve neredesin Merve? Çabuk ya Merve. <laughs> Ya farkı gel.
Aşkım lavaboda ya.
Merve ne yedin? Kuru fasulye mi yedin? Allah rızası için ne oldu ya?
Yok daha makarna yeni yapılıyor kanka. Makarna yapıyor ama çok güzel bir makarna. Ulan saatlik sıralamada 37.yim ha.
Kanka onun makarnasını yeme yeme.
50 saniye kaldı. Bir eldiven meldiven gelse be.
Batuhan.
Aşkım ya.
İşine bak.
Gel gel farka bak farka gel gel. Şş, gel gel.
Farka bak diyor. Bak 8000 falan oldu.
Dayıoğlu gel dayıoğlu. Gel farka bak. İşine bak.
Yazıklar olsun. Yediğimiz muameleye bak. Eski günlerde olsa böyle mi olurdu be?
Merve Merve Merve. Merve.
Binler de gidiyor.
Bunu da kendisine benzetiyor.
Tuğba da çıktı. Tuğba Queen de çıktı. 14 saniye kaybettik.
Ne yapıyorsun lan?